Evladım sen yine mi kilo aldın? O bilgisayar başından bugün hiç mi kalkmadın? Bırak artık telefonu. Molada bari kasların çalışsın. Sevgili anne babalar, salgın hastalığın sebep olduğu bu hareketsiz yaşamlarımızda kendi imkanlarımız dahilinde de olsa azıcık hareket ediyoruz. Peki nedir egzersiz? Evde nasıl yapılır? Kemik, kas ve eklemlerin sağlıklı bir şekilde oluşmasında ve korunmasında etkili olan egzersiz, tekrar eden vücut hareketleri olarak tanımlanabilir. Ev içerisinde yapabileceğiniz zıplama, çömelme, kalkma, baş ve gövde hareketleri, kol ve bacak hareketleri benzeri temel vücut hareketleri ile egzersiz yapabilmek mümkündür. Evde kaldığımız şu günlerde sporun önemi daha da arttı. Normal zamanda spor yapmayan insanlar bile evde kendine hareket alanları açmaya başladı. Evde spor alanları oluşturmak, egzersizin püf noktaları, sporun ne sıklıkla yapılacağı ve insan psikolojisine etkisi gibi konular evde spor yapmak isteyenlerin en çok merak ettiği başlıklar olarak dikkat çekiyor. Hareket etmek üzere tasarlanmış ya da yaratılmış bir vücut aktif kalmadığı sürece çeşitli ağrı, kilo alma, hareket ederken zorlanmalar ve kalıcı hareket sınırlılığını beraberinde getirirken salgın günlerinde evine kapanmak zorunda kalmış insan psikolojisini iyice zorlayacaktır. Doğru beslenip bedenen sağlıklı kalmamız gereken riskli bir dönemde olduğumuzu sakın unutmayalım. Yapılan araştırmalar her gün düzenli yapılan fiziksel aktivitenin insanların stres seviyesini düşürdüğünü, psikolojik bakımdan daha iyi hissedilmesini ve fit kalmayı sağladığını ispatlamıştır. Bu nedenle günlük uzaktan eğitim dersleri başlamadan önce her gün on dakika bile olsa yapılması yeterli olacak ev egzersizleri bedenimizi sağlıkla ilişkili fiziksel uygunluk bakımından yeterli kılacaktır. Fiziksel uygunluk hareketlerinin tamamı da evde yapılabilecek basit egzersizlerle sağlanabilir. Evde yapılabilecek basit egzersizler konusunda ilerleyen günlerde yine sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Ancak bugün ele almak istediğimiz konu duruş bozuklukları. Özellikle evde kalmak zorunda olduğumuz, çocuklarımızın uzaktan eğitim almak zorunda olduğu bu günlerde en önemli hususlardan biri. Duruş bozuklukları oturma, kalkma, yürüme gibi fiziksel faaliyetler sırasında bel, bacaklar ve kolların dengeli bir duruş sağlayamaması durumudur. Yani kamburluk olarak da adlandırılan duruş bozuklukları birçok nedene bağlı olarak gelişen ve kişinin omurgasının normal olandan çok daha eğik veya yamuk durması olarak tanımlanabilir. Duruş bozukluklarının birçok sebebi olduğu gibi yanlış oturma, yanlış çalışma, aşırı kilo veya hareketsizlik gibi örnekler başlıca sebepler arasındadır.
Duruş bozukluklarının en etkili tedavi yöntemleri doğru durmayı öğrenmek ve düzenli spor yapmaktır. Yapılan spor kasların kuvvetini arttırarak dik durmayı kolaylaştırır. Duruş bozukluklarını önlemek için yapabileceğimiz basit egzersizleri şimdi gelin hep birlikte görelim.
Sevgili veliler, evden dışarı çıkmamanın kişisel olduğu kadar toplumsal da bir sorumluluk olduğu gerçeğiyle evde kal çağrılarına bedenimize yatırım yaparak ve evde bilinçli fiziksel etkinlikler yaparak uymalıyız. Sizlere bir sonraki videomuza kadar veda ederken şunu hatırlatmak istiyoruz. Dün ve bugün olduğu gibi yarın da Manisa İl Milli Eğitim Müdürlüğü ailesi olarak yanınızda olmaya ve sizlere destek vermeye devam edeceğiz. Bizleri şu anda altta bulunan sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Ayrıca her türlü soru, görüş ve önerilerinizi mail adresimizden bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.